Casiye suresi otuz yedi ayettir. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde onuncu yılda Mekke'deyiz. Yaşadığımız olaylara baktığımızda Mekke bir fırın. Yaşanan hadiseler bizi pişiren ateş, bizler de fırındayız. İlahi irade tarafından Medine'de kurulacak medeniyet için hazırlanıyoruz. Sure bana ne diyor? Adı sünnet olan yol izlendiğinde süreç genelde böyle işler. Liyakat sonucu verilen her şeyin öncesinde mutlaka bir hazırlık dönemi vardır. Hazırlık ne kadar uzun ve zorsa verilecek şeyin değeri de o kadar fazladır. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Casiye kelimesi diz çökmek anlamına gelir. yirmi sekizinci ayette her ümmetin ahirette dize geleceği haber veriliyor. Ahiret üzerinden verilen mesajlardan biri de şu: Ahirette dize geldiğinizde geç kalmış olacaksınız. Sizin yapacağınız ölüm gelmeden önce dünyada doğru yola gelmektir. Sure bana ne diyor? Ölüm geldiğinde ne hal üzere olmak istersen her an o hal üzere ol. Çünkü genelde randevusuz gelir. Bu imkansız dersen belki fiili olarak öyle ama niyet olarak mümkün. Zaten ameller de niyetlere göre değil mi? Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Her insan dünyaya veli olmak için gelir. on dokuzuncu ayetten yola çıkarak Kur'an'da çokça kullanılan bir kavramdan bahsetmek istiyoruz. Veli kavramı. Köklerine baktığımızda veli kelimesi iki şeyin arada bir şey olmaksızın birbirlerine bitişik olması anlamına gelir. Kökteki bu anlam tanıma şöyle yansır. Veli demek birine dostluk, yakınlık hissetmek, bu yakınlığın bir sonucu olarak ona karşı kendini sorumlu hissetmektir. Bu kelimenin kavram olarak teknik tariflerini kavram kitaplarına bırakıp çok pratik bir tanım yapalım. Her insan dünyaya veli olmak için gelir. İki türlü veli vardır. Bir, biyolojik veli, veli. İki, manevi veli. Her anne baba biyolojik velidir. Misal, sizin de bulunduğunuz bir veliler toplantısında Ayşe'nin velisi kim diye sorulsa, siz de orada onun velisi benim diye cevap verdiğinizde biyolojik velinin tarifini yapmış olursunuz. Yani ben bu çocuğa etle tırnak gibi yakınım, onu seviyorum, ona ait ne kadar sorumluluk varsa bunu üzerime alıyorum demektir. Eğer bir anne baba kendi çocuklarının derdini dert etmenin yanında dünyada Allah'ı peygamberi tanımadığı için manevi olarak öksüz ve köksüz kalmış çocukları da düşünmeye başlıyorlarsa bu nokta biyolojik velayetten manevi velayete geçişin başladığı noktadır.
Evet, her insan dünyaya veli olma potansiyeliyle gelir. Bu noktada en büyük veli peygamberlerdir. Onlar insanları kendi evlatları gibi sever, onların hidayetleri konusunda herkesten daha fazla kendilerini sorumlu hissederler. Onların dışındaki bütün velayetlerde bu sorumluluk hissi ne kadar büyükse, veli zat o kadar büyüktür. Peygamberlerden sonra onlara en yakın seviyede veli olma şuuru sahabe efendilerimize görüldüğü için onlara velayet-i kübranın sahibi denmiştir. Sure bana ne diyor? Biyolojik velayetten manevi velayete geçişte neredesin? Süreci inşa eden ayetlerden. Dördüncü ayet, Rabbiniz inancınızı delillerle kuvvetlendirmenizi istiyor. O deliller irşat ve tebliğde muhataplarınıza karşı kendinizi manen daha güçlü hissetmenizi sağlayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Mim. Bu kitap kullarına izzet kazandırmak istemesiyle, aziz onların hükümlerinde hikmetli ve doğru karar vermelerini istemesiyle, hakim olan Allah tarafından indirilmiştir. Şüphesiz kainat hikmetli bir kitaptır. O yüzden göklerde ve yerde inananlar için Allah'ın varlığına, birliğine ve kullarına olan sevgisine şahitlik eden birçok ayetler ve işaretler vardır. Sizin çeşitli aşamalardan geçerek yaratılışınızda ve Allah'ın yaratıp yeryüzüne yaydığı her bir canlıda da kesin olarak inanan bir toplum için elbette nice deliller vardır. Geceyle gündüzün birbiri ardınca hiç aksamadan gelişinde Allah'ın gökten bir rızık olarak yağmuru indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra her baharda tekrar diriltmesinde, rüzgarları evirip çevirmesinde aklını kullanan bir toplum için deliller vardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları gerçeğin ta kendisi olarak sana bildiriyoruz. Onlar Allah'a ve ayetlerine de inanmayacaklarsa artık bundan sonra hangi söze inanacaklar? Allah ve elçisi hakkında yalan yanlış isnatlarda bulunan günahkarların vay haline. O yalancı günahkar kişi Allah'ın ayetlerinin kendisine okunduğunu işitir. Sonra da sanki onları hiç duymamış gibi büyüklük taslayarak inkarda ısrar eder. İşte onu elem dolu bir azap ile müjdele. Ayetlerimizden duydukları üzerinde biraz düşünüp bir şey öğrendiği zaman da bunları bizim şairlerimiz de söyler demek suretiyle onlarla alay eder. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Onların sonu cehennemdir. Ne kadar çok olursa olsun dünyada kazandıkları ve Allah'tan başka edindikleri dostlar orada onlara hiçbir fayda vermez. Orada onlar için elbette büyük bir azap vardır. İşte bu, Kur'an bir sürü eğri büğrü yollar içinde size tek doğru yolu gösteren bir hidayet rehberidir.
Rablerinin doğru yola rehberlik yapan bu ayetlerini inkar edenler için çok çetin bir azap vardır. Her şeye kadir olan Allah, koyduğu yasalar sayesinde içinde gemileri yüzdürmeniz ve onun lütfundan ona rızık aramanız için denizi sizin hizmetinize sunandır. Umulur ki şükredersiniz. Sizi yeryüzüne halife yapmakla güneş ve ay gibi gökte olanları, madenler ve sular gibi yerde olanları ve daha nice sayısız nimetlerin hepsini sizin hizmetinize vermiştir. Doğrusu bunlarda düşünen kimseler için dersler vardır. Ey Resulüm! Mekke'de işkence ve baskıların yoğun yaşandığı bu günlerde inananlara söyle, nefislerine zor gelse de ahirete inanmayan, Allah'ın ceza ve mükafat günlerinin geleceğini ummayanları hem onların gönüllerini yumuşatma hem de mevcut gerilimi yumuşatma adına bağışlasınlar. Çünkü kimsenin yaptığı yanına kâr kalmayacak. Nasılsa Allah size yapılan zulümde hissesi olan herkese yaptıklarının karşılığını verecektir. Kim nefsine zor gelse bile sırf Allah ve Resulü istedi diye iyi bir iş yaparsa faydası kendinedir. Kim de kötülük yaparsa zararı yine kendinedir. Sonra hepiniz yaptıklarınızın karşılığını görmek için Rabbinize döndürüleceksiniz. Andolsun ki biz şimdi sizin Mekke'de sabrettiğiniz gibi Mısır'da yıllarca sabreden, Firavun'a bile kavli leyyin, leyyin ile hitap eden İsrailoğullarına Tevrat gibi bir kitap, onun hükümlerini hayata geçirme yeteneği olan hikmet ve peygamberlik verdik. En zor şartlarda bile onları güzel rızıklarla besledik ve ayrıca onları yaşadıkları çağda diğer bütün toplumlardan da üstün kıldık. Ve onlara hak din ve onun özü, esası ve amacı konusunda gerekli olan tüm bilgileri vermiştik. Ama onlar kendilerine ilahi bilgiler gelmesine rağmen aralarındaki haset kıskançlık illeti yüzünden ayrılığa düştüler. Şüphesiz Rabbin ayrılığa düştükleri şeyler hakkında kıyamet günü aralarında hüküm verecektir. Sonra ey Resulüm, seni de bütün peygamberlerin bir sancak gibi elden ele taşıdıkları bu dinde yeni bir hukuk düzeni olan bir şeriat ile görevlendirdik. Herkesten önce sen ona tabi ol ve gerçeği bilmeyenlerin keyiflerine uyma. Yaşadığınız şu sıkıntılı günlerde içinizden müşriklerin haline imrenen biri olursa ona da de ki, güçlü ve sayısı çok diye onlara tabi olacak olsan, hiç kuşkun olmasın onlar Allah'tan gelecek hiçbir şeyi senden savamazlar. Şüphesiz zalimler birbirlerinin dostlarıdır. Allah ise her türlü zulümden sakınan muttakilerin dostu ve velisidir.
Kur'an'a ait tüm bu ayetler insanlar için kalp gözlerini açan, maddenin arkasında manayı aydınlatan basiret nurları, kesin olarak inanan bir toplum için de aynı zamanda bir hidayet rehberi ve rahmettir. Yoksa kötülük işleyenler, hayatlarında ve ölümlerinde kendilerini iman edip imanlarına yarışır güzellikte işler yapan kimselerle bir tutacağınızı mı, tutacağımızı mı sanıyorlar? Eğer böyle sanıyorlarsa ne kötü hüküm veriyorlar. Allah hiç kimseye zerre kadar haksızlık yapmaz. Çünkü O gökleri ve yeri belli bir amaç için yarattı. Sonunda herkes yaptıklarının karşılığını görecek ve kimseye haksızlık yapılmayacaktır. Heva ve heveslerini kendine ilah edinen, hak ve hakikati bilmesine rağmen onu inkar ettiği için Allah'ın da kendisini dalalette bıraktığı, kulaklarını ve kalbini mühürleyip gözlerine perde çektiği kimsenin haline ne demeli? Şimdi böyle bir kimseyi Allah'tan başka kim doğru yola getirebilir? Hala düşünüp ibret almaya, almayacak mısınız? Bütün bunlardan ibret almayanlar dediler ki, dünya hayatımızdan başka hayat yoktur. Tesadüfen geldiğimiz şu dünyada ölürüz ve yaşarız. Bizi yok edecek şey zamanın akıp gitmesinden, ömrün bitmesinden başka bir şey değildir. Böyle konuşuyorlar ama bu hususta onların kesin bir bilgisi yoktur. Onlar öldükten sonra dirilme hakkında derin bir şüphe içinde yaşadıkları için bu konuda sadece zanda bulunuyorlar. Onlara öldükten sonra dirilme ile alakalı ayetlerimiz açık açık okunduğu zaman müşriklerin iman edenlere karşı eğer doğru sözlü iseniz ölmüş atalarımızı tekrar diriltip dünyaya getirin demelerinden başka delilleri yoktur. De ki, burası imtihan dünyası. Sizin bu istediğiniz imtihan devam ederken soruların cevaplarını görmek isteyen öğrencinin durumuna benzer. Allah sizi bu dünyada önce diriltir, bir müddet yaşatır, sonra da bir vesileyle öldürür, sonra da sizi şüphe götürmeyen kıyamet gününde imtihan sonuçlarını göstermek için tekrar diriltir ve bir araya toplar. Fakat insanların çoğu bu gerçeğin bilincinde değil. Göklerin ve yerin mutlak hükümdarlığı Allah'ındır. Onun ayetlerini eksik, etkisiz ve geçersiz kılmaya çalışanlar kıyametin gelip çattığı gün hüsrana uğrayacaklardır. O gün her ümmetin mahşerin dehşeti karşısında diz çökmüş görür, diz çökmüş görürsün. O gün her ümmet dünyadaki geçmişiyle yüzleşmek için her yaptığını içinde yazılı bulacağı kendi kitabına çağrılır. O gün onlara şöyle denilir: Bugün hiç kimseye haksızlık yapılmayacak, yalnızca yaptıklarınızın karşılığı verilecektir. İşte bu yüzünüze karşı gerçeği söyleyen kitabımızdır. Çünkü biz yaptıklarınızı hiçbir şeyi ihmal etmeden kaydediyorduk. İman edip imanlarına yarışır güzellikte işler yapanlara gelince, Rableri onları affederek rahmetine kabul eder ve cennetine alır. İşte apaçık kurtuluş budur.
İnkar edenlere gelince onlara şöyle denir. Elçilerim gelip de ayetlerim size tebliğ edildiğinde kibirlenip böbürlenen, böylece günaha batmış bir güruh haline gelen sizdiniz değil mi? Dünyadayken size Allah'ın öldükten sonra dirilmeyle alakalı vaadi gerçektir. Kıyamet günü hakkında asla şüphe yoktur dendiği zaman şöyle karşılık verirdiniz. Biz kıyamet falan bilmeyiz. Bize göre kıyamet bir vehimden ibaret. Böyle bir şeyin gerçekleşeceğine kesinlikle inanmıyoruz. Derken ölüp gelip çattı. Öldükten sonra dirilince yaptıkları ne kadar kötü iş varsa hepsi karşılarına çıktı. Alay ettikleri cehennem azabı da kendilerini her taraftan sardı. Orada onlara şöyle denir. Siz dünyada Allah'a ve onun vaat ettiği bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz gibi bugün biz de size af ve mah- mağfiret konusunda unutuyoruz. Bundan böyle barınağın, barınağınız ateştir. Yardımcılarınız da yoktur. Hala bunların neden başınıza geldiğini anlamadınızsa iyi dinleyin. Bunun böyle olmasının sebebi şudur. Siz dünyada Allah'ın ayetlerini alaya aldınız. Dünya hayatı fani güzellikleriyle sizi aldattı. İşte bu yüzden o gün onlar ne ateşten çıkarılacaklar ne de tövbeleri kabul edilecek. Bütün bunlardan sonra anlaşıldı ki hamd sadece ve sadece göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Göklerde ve yerde azamet ve büyüklük yalnız O'nundur. O, mutlak gücün sahibi aziz, her işinde hikmetle hükmeten hakimdir.